Dünyamızın en uzun adamı.
üç, iki, bir. Hop.
Dünyanın yarıçapı kaç kilometredir?
Yarı çapı.
Dünyaya gelmiş geçmiş kaç insan doğmuştur?
Vay, içecek.
Ait bizi.
Ay tamam, çok boş yaptık. Videoya girelim ya. Evet, bir Avrupalı.
Bir de Asyalı kanalına hoş geldiniz.
Bugün yine çok eğlenceli bir video çekmek için bu masaya oturduk. Pardon.
Evet, elimizde yine kağıt kalem var. Zorlu bir oyun oynayacağız.
Genel kültürden gireceğiz. Oradan çıkacağız, oradan gireceğiz, bir yerlerden çıkacağız. Yönetmenimiz, yönetmenimiz bizim için sorular hazırladı. Onları cevaplayacağız ama işin içinde action da olacak.
<laughs>
Sirke. Ömer'in nefret ettiği, benim de bir o kadar nefret ettiğim şey. Elma sirkesi. Her yanlışta hop dikeceğiz kafaya. Bakalım bizi neler bekliyor.
Ve tek bir su hakkımız var.
Bakalım, o zaman videoya geçelim bence.
Evet.
İlk soruyu alabilir miyiz?
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk sorumuz yorum sorusu. Tavuklar neden uçmaz?
Mantıksal açıklamasını yapacağım. Öyle makara falan yapacaksan yönetmen
üç, iki, bir.
iki, bir. Ee, kilosundan kaynaklı ve
kanatları vücudunu kaldıramaz yani.
Allah vergisi. İkimiz de iki.
O zaman ikiniz de doğru sayıyoruz.
İkimiz de doğru.
Yeee. Su mu içiyoruz şimdi?
İçme.
<laughs>
Yok yok. Evet. Basit geldi soru.
Evet.
Aynen, bu soru basitti.
Lütfen zor olsun sorular.
Tamam.
Hop.
Dünyanın en soğuk yeri neresidir ve kaç derece en soğuk?
Evet, ben bunu biliyordum.
Şimdi bir hesaplama yapalım. Buz.
Şimdi Bayburt soğuk bir yer.
<laughs>
Erzurum, Bayburt soğuk yer. Orada en son eksi otuzları falan görmüştü orası. Eksi kırk. En soğuğu dediğim zaman. Neyse, bu kendisi şey yaptı ya.
Donma, donma etkisi kaçta başlıyor donma etkisi?
Eksiye düştüm, direkt donma başlar.
Yeri ve kaç derece olduğunu yazın.
Anladım anladım.
Oğlum ya, zor bir soru.
Ya burada sen rahat rahat otururken milletin kıçı donuyor oralarda işte.
Vay be.
Ya.
Ben yazdım.
Ben bir tahminde bulundum.
Ben de bulundum.
İlk Ömer.
Ee, hayır, aynı anda söyleyeyim. Buzullar.
Ha?
Buzullar dedim.
Hayır, ben yazdım zaten, değiştiremem onu.
Buzullar seksen.
Tamam, göster abi.
Buzullar.
Buzullar ne ya?
Ya buzullar dedi, Antarktika falan dedi.
Aynen.
He, ama yani şey, Rusya'da da buzullar var, anladın mı?
Hayır, Antarktika ne abi?
Bu ne amına koyayım?
Tam Antarktika diyorsun sen.
Ee, derecede yetmiş beş seksen arası.
Eksi yetmiş derece dedim ben. Mekanda Antarktika dedim.
Sen?
yetmiş beş seksen.
Eksi yetmiş.
En soğuk
yetmiş beş seksen yok bu arada. O ne ya?
Tamam, seksen.
eksi seksen dedim. Eksi seksen bu arada.
Harbi mi?
Harbi mi?
Tam eksi seksen ve bu yer Rusya'da. Küçük bir kasabada ve Sıcaklığı da eksi otuz derece oranın.
Oha.
En yüksek şeyde mi vurmuşlar?
En yükseği de eksi seksen olmuş.
Maşallah.
Evet.
Bu şey, bardağınızı ben doldurayım mı?
Fatih açsın. Fatih açsın.
Şöyle Fatih kardeşime. Vallahi öyle bir açılmayan şey yapmışlar. Evet kardeşim benim. Gel. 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 Sen koklayacak, getir bardağını.
Ben de koklayacağım, ben de koklayacağım.
Bu arada ne bir bardak içmesin ya.
Oy! Ah, üzerime döktüm. Harbiden ne yaptın lan?
Yeter bu kadar. Yok yok.
Ben bunu videonun sonuna kadar içerim ya.
Tamam hayır, bundan bir buçuk yudum falan al. İki yudum. İki kere
Çok ağır kokuyor.
Bu normal sirke de değil ha.
Ama ben dedim ki bu videoyu çekmeyelim dedim.
iki yudum alacak. İki yudum alacak.
Umarım bozulmamıştır. Ben bozulmuş diye de düşünüyorum.
Bence az içti, biraz daha içmesi lazım.
Ya içecek zaten.
Geğir. Oha! Çok kötü. Ben bırakayım şimdi de.
Aa.
Adam gibi içer misin bir yudum daha? Bu arada ama çok yaklaştı cevaba ya.
Evet. <laughs> Oğlum su, su hakkını kullanabilir.
Boğazım yanıyor lan. Hayır, bunu ileride kullanacağım.
<laughs> Bence videoyu kapatalım.
Devam edebilirim.
Ben içmek istemiyorum.
Güzel.
Evet, ikinci soru.
<laughs> Sıra...
Konuşamaz hale geldim. Sıradaki sorumuz ne acaba?
En şişman sumo güreşçisi kaç kilogramdı?
Sorular bunlar.
Ben direkt bir tahmin yazıyorum. İçime bu geldi. Vallahi.
Ben ismini de vereyim mi?
<laughs>
<laughs>
Hadi. iki yüz otuz.
Sen.
Sen?
yüz yetmiş.
iki yüz altmış yedi kilogram.
Yeah!
Hayır ya.
<laughs>
on tane girer içine ya bence. iki yüz
Oha, şu an çok mutluyum.
Ne yiyor bu insan ya? Abi çok kötü.
Bence bunu bitirmesi lazım.
Hayır.
Hayır hayır.
İki yudumdan çok fazla vermem.
İki yudum daha içecek.
Bir büyük yudum alacağım, bir tane alacağım.
Tamam hadi.
Oo! <laughs>
İyiyim. <laughs> Devam edebilirim.
Sıradaki soru.
Dördüncü sorumuz. Dünyada egemen kaç ülke bulunur?
Bağımsız.
Bağımsız. Kaç ülke bulunur dünyada?
Ben direkt yine içime bir rakam geldi. <laughs> Bak.
İçine sokacağım şimdi bunun ya.
<laughs> Dur.
İçime rakam geldi. Sıfır bilgiyle sallıyor bir şeyler ya.
Ben yok, ben zaten yazdım. Yönetmene bakıyorum. on yedi.
Geri zekalı ya.
kırk, kırk dokuz.
yüz doksan iki.
Oğlum bir şey soracağım. Dünyada kaç ülke var?
Ah.
Egemen kaç ülke bulunur dedim diye.
Dünyada kaç ülke var toplam?
Oğlum kaç sayısını sayamazsın oğlum. İç ulan.
Ben dünyada...
Sus.
Ülke.
Ya.
Tamam.
Tamam yeter.
Tamam.
Bence.
Oha bir şey söyleyeceğim.
Fazla o, fazla o.
Fatih'te biraz önce bu vardı. Bunu...
Azıcık bırak, onda azıcık bırak.
Tamam dök buna biraz. Az ama az.
Oha bunu tek seferde mi içeceğim?
Tek seferde içeceksin.
Tek, o da o kadar işte az önce.
Oğlum çok kötü kokuyor la.
Ya.
Oğlum kokusu çok şey geldi. <laughs> Artık kafeye gittiğimizde <laughs> kafeye gittiğimizde ben bir bardak elmalı sirke alabilir miyim?
Bağışıklık kazandım. Üzüm değil elma. Mal olacak şimdi. Dik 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 dik. Ambulans ara, ambulans ara. Düş oğlum, iyi misin?
Gözlerime baksana. O- Oğlum gözüm yaş gözüküyor mu şu an?
Buradan gözüküyor. İyi miymiş? Beğendin mi? Devam edelim.
Başlayalım.
Dünyaya gelmiş geçmiş kaç insan doğmuştur?
Vay, aa, aa. Bunun bir kaynağı yok ki.
Oha.
Kaç insan?
Hangi takvime göre?
Kardeşim bunun bir belli bir şeyi var.
Şimdi ilk ilk insandan bu zamana kadar mı?
Bunun belli bir şey hayatta yok.
Evet.
Şimdi fosil buluyorlar değil mi?
yedi milyar insan.
Bak. Fosil buluyorlar. Kaç yıllık diyelim? Milattan önce. Onlar da tahmini yapmış. Onlar asıl bilgi değil.
Ölenleri sormuyorum. Doğan ne kadar vardır? Doğan.
Ne kadar insan doğmuştur?
O ne demek ya?
Gelmiş geçmiş ne kadar insan doğmuştur?
Aynı zamanda ölmüştür yani.
Tamam işte. Sen doğmuşu soruyorum.
Oğlum çok değişik la.
Hayır, daha çok bayağı. Gelmiş geçmiş diyorsa bence şöyle bir şey olması lazım. Diyorum. yüz doksan dokuz milyar.
yüz yirmi milyar.
yüz on milyar insan.
Yeah.
Kime göre neye göre de yüz doksan dokuz.
<laughs> Bana göre yüz doksan milyar.
Bana yüz doksan.
Bana göre yüz doksan dokuz.
Suyu bu arada bir yudum içemiyoruz yani bütün ha- tek hakkımız var.
Evet.
Öyle bir şey olsa zaten.
Elma sirkesi çok faydalıymış, doğru mu?
Evet.
Kardeşim tut şuradan Recep İvedik taktiği ya. Dik kafaya.
Ne?
Geliyor arkadaşlar. Dünyanın yarıçapı kaç kilometredir?
En yarıçapı kaç?
Bilmiyorum. Bayburt'un yarıçapı kaç? Daha küçüğe iniyorsun çünkü.
<laughs> Şey, bizim mahallenin bir adım bir metre
Bizim mahallenin yarıçapı.
Dünya kaç Bayburt'tan oluşuyor?
olsa.
Hayır.
Soruyorum.
Aa, çok iyi ya. Burada bir fikir dayanışması yapalım mı?
Aynen.
Herkes kendi fikrini versin.
Rusya'nın Rusya.
Neyse. Rusya.
Bu bir tanesi yarıçaptır, böyle çap olur. Bir yarısı. Yani dünyanın yarısı, yarıçapı. Greenwich.
Ne anlatıyor bu ya?
Sonra
Bu sefer o açıklasın.
altı milyar.
Oha.
altı milyar mı?
Milyon.
altı milyar kilometre dedi.
Sen ne diyorsun?
altı mil...
Ben altmış bin.
altmış bin mi?
altı bin kilometre.
Ben kazandım.
Buradan bin kilometre şey yani.
Nere?
Buradan Bayburt kaç kilometre? altı yüz yedi yüz kilometre.
Evet.
Ben kötü tahmin yapmışım ama Ömer daha da kötü tahmin yapmış. Efendim. Eskiden üzüm.
Az koy.
Okey. Eskiden sirkeyi fondiplerdik. Evet efendim.
Hayır.
Bitireceğiz mi şişeyi sen ne istiyorsun ya?
<laughs> Şunu denemek istiyorum. Burnunu kapatınca tat alıyor musun? Sizce alıyor, alınıyor mu?
Alınıyor.
Sence?
Yani tadı burundan almadığına göre. <laughs>
Bak almadı. Tadı almadı. İyisin iyi iyisin.
Geçen seneki Milli Piyango kaç T L'dir?
Milli Piyango ben <clears throat> bilmiyorum.
Bizim kumarla işimiz olmaz.
Ha ondan yani ondan değil. <laughs>
Ben söylüyorum şimdi. Bayağı insan katıldığına göre bence ikramiye de sağlam bir şeydir.
Ben yazdım.
Milyar demek istiyorum ben.
dört milyon.
dört milyon.
Bence dört milyon çok az.
dört milyon daha yakın bu arada.
Hayır.
dört yüz milyon.
Bir şey sorayım. Bu parayı bir kişi mi alıyor?
Evet.
Bir kişi.
Hadi ya, sana çıksa ne yapardın?
Bana çıksa hacca giderdim.
Hacca giderdim.
Harbiden ne yapardım milli piyango çıksa?
Kanka oynamazdım da. Yani bana Milli Piyango değil de bana dört yüz milyon verildiğini varsayarsak.
Evet.
Ya ben onu çok güzel bir şekilde şu an harbiden sınıflandırırım ama o parayı işlerdim ya.
Abi en basitinden ne biliyor musun? Etlisine sütlüsüne karışma.
Bayburt.
Koy altına. Üf. Sana otuz milyar, elli milyar geliyor.
Evet, yeni soruya geçiyoruz haydi.
Dur dur dur.
Aa, oğlum konuşuyorum sen geçsene diğer soruya ya.
<laughs> İçecek molamız var. Hop.
En uzun zürafanın boyu kaç metredir?
Ben mesela bir yetmiş dördüm falan.
Evet, siktir git. altmış dokuz. Boyunu mu boyu mu?
Boyu.
O kadar yoktur.
Ben yazdım zaten.
Bana ne ya? Aa. Söyle.
dört metre.
Oğlum ben çok uçtum lan.
<laughs> Kaç metre yazdın? otuz iki metre. Oha, dinozor mu sordu?
otuz iki metre mi dedim?
Ha, o, aa ben hangi kafayla otuz iki metre yaptım?
<laughs> Dur dur.
İç kanki sen hiç söyle. <laughs>
Ama hayır, sirke vurdu, Allah çarpsın sirke vurdu ya.
<laughs> otuz iki metre.
Bina dedim ki, bina en fazla dedim.
Bina mı?
Bina kaç metre oluyor abi?
<laughs>
yirmi metre civarı mı?
Ve sen otuz iki metre mi?
Hayır, yirmi dedim ki yirmi metreden en fazla birinci kata yetişir dedim, tamam mı? İkinci kata yetişir dedim. Elimden nasıl otuz iki metre çıktı ben onu bilmiyorum ya. Vallahi terledim biliyor musun?
Hadi sor. Soru bol, hadi soru bol.
Artık alıştı bu arada. Dik dik kanki. Dik dik kanki. Sen diğer soruyu sor.
Tamam bırak biraz.
Oo.
Bırak. Heh, tamam. Yeter o kadar, yeter. Türkiye'nin en büyük dağı hangisidir ve boyu yani uzunluğu kaç metre?
Daha bu.
Everest.
<laughs>
beş çarpı on elli. Tamam. Bıkmış usanmış bir şekilde.
Ağrı Dağı beş bin metre.
Evet. Sen?
otuz iki, iki yüz otuz iki metre Ağrı Dağı.
<laughs> bir, bir bina kaç metre oluyor? Oğlum iki yüz otuz iki.
Aa, Ömer yine çok yaklaştı. beş bin yüz otuz yedi metre.
Çok az.
Az ekle bak Ömer.
Çok az.
Dur.
Tamam tamam.
Sirke faydalı faydalı.
Ya yarısını Fatih işte ha.
Takatım kalmadı.
Yarısını Fatih.
Harbiden ha.
Sabrım tükendi. Bin derdim elimde.
Ama sen de biraz mantıksal salla ya.
Ha, aynen ya.
Ben bırakacağım videoyu ya.
Net cevap verebilirsiniz buna.
Evet.
Yeni sorumuz. Güneş sisteminde kaç gezegen vardır?
Bu bilsin götüm acıyacak. Bilmiyor ki.
Yazdım, yazdım.
<clears throat> Dünyayı biliyor, ayı biliyor.
Sen niye kopya veriyorsun ki?
Doz yazdım. Ne abi cevap?
Kaç siz söyleyin.
dokuz.
Sen?
dokuz.
Hayır.
Vallahi dokuz.
altı abi bu.
Hayır, dokuz lan gerizekalı, öyle altın var. Kaç?
sekiz.
Bence ikimiz bir yudum su içelim. İkimiz de bildik. Bir yudum.
Hayır yok öyle bir şey. Suya izin yok.
Öyle bir şey yok.
Dünyadaki en şişman kedi kaç kilosu?
Seri.
otuz.
otuz iki yazdım.
Tabii ki de Fatih kazandı. Sallıyorsun. on altı kilo.
Dünyanın...
Vay.
Ben bir kuzu kuzu düşündüm.
<coughs> Şey mi lan bu?
Kuzu, koyun.
Kedi. Bence biraz miktarı yükseltebiliriz.
Hayır hayır. Hayır.
Hayır hayır.
Bu ne ya?
Götür.
Şuraya baksana oğlum.
Vallahi o az. O az.
Oğlum ufacık bir şey, gel şuraya, ben sabahtan beri nasıl şeyler içiyorum.
Tamam tamam.
Direkt.
Öyle bir şey nasıl olur lan acaba?
Çünkü bir sonraki soruyu etkiliyor.
İçemezsiniz ki zaten.
Ben o yüzden kaç turdan beri bilemiyorum.
Evet yarasın. Dünyamızın en uzun adamı. En uzun insan.
Evet.
Kaç metre?
İsmini söyleyeyim mi? Yaşayan mı? <coughs> Tarihte de var yani.
Evet.
Gelmiş geçmişse o zaman dünyaya.
Ya hayır ya şimdi bilinen yani bilinen şimdi.
Yazdım.
İsmi cismi olan bir insan.
Evet bilinen. İsim olarak da biliniyor.
Ee, otuz iki metre zürafa ise.
<laughs>
üç nokta iki.
iki nokta altmış.
iki nokta elli bir.
Sultan'ın kaçtı?
Kimin?
Sultan diye bir uzun...
Tamam işte iki nokta o zaten iki nokta elli bir.
O mu? Harbi terledim ulan.
Biraz önce içtiğim kadar.
Seni var ya, çüpü getirsen kusacağım ya.
Hayır, hayır.
Oğlum ne suyu?
Hayır ya.
Kusabilirim.
Hayır hayır içecek.
Kusarsam.
Etmedi sorular tükenince o zaman en çok yanlış yapan.
En çok yanlış yapan ortada şu an. Sağ olsun kardeşimiz.
Ben suyumu içmek istiyorum.
Nasıl içeceksin onu içeride?
Çok kötü oldum ya.
Şimdi bir şey içmedi. Çocuk kız sabahtan beri içiyor.
Oh.
Sağlara geri döndüm. Hadi hadi seri seri seri.
Ülkemizde kaç büyük şehrimiz vardır?
Seri on, dokuz, sekiz.
Yozgat dahil.
<laughs> Ben de yazdım.
Yazdım.
Kaç?
Söyle. otuz iki.
otuz üç.
<laughs> otuz.
Ya! Allah rızası için az koy. Aa, oha ya!
Tamam. Ta Bakayım, kendine koy.
Biraz, biraz fazla.
Kendine koy.
Abi yok ben gidiyorum.
Tamam.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz.
Ne tamam, ne tamam. Abi yok, böyle bir şey yok ya.
Tamam. Da az önce de az içtin.
Aynen tamam.
Dört kere bu içecek.
Bence videoyu falan bitirelim ya. Oğlum ben daha içemem.
Evet.
Boğazımız zaten bir kere dondu. Hangi tarihte dondu Boğazımız? İstanbul Boğazı.
doksanlarda diyeyim ben sana.
Sen söyle önce.
bin dokuz yüz seksen üç.
altmış.
bin dokuz yüz elli dört.
Bu sallamalık soru muydu?
Oğlum iyi. <laughs>
<coughs> Bak bundan sonrakini bilemeyecek. Bak.
Türkiye'de kaç tane mağara bulunur?
Ya söyle. O on dokuz bin.
otuz üç bin.
otuz bin otuz beş bin arası diyor.
<laughs> Ben de otuz üç bin diyorum. Bakın ben kamera arkasına bakıyorum ama böyle yani kesinlikle bir yardım eder belki diye. Alıştı bünyesi artık.
Yani ilk defa bir videonun sonuna gelmeyi bu kadar çok istedim.
<laughs> Gerçekten buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Fatih adına da teşekkür ediyorum. <laughs> Onun pek konuyu. <laughs> Ay.
Baba T V ile kalın.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın. Sirke içmeyi unutmayın.